Birlikte üç kutu açacağız.
Arkadaşlar beni hemen elli abone yapın.
Abim de elli abone yaparsanız Surge'li hesabı verecek. Bir şey gelmiyor. yirmi beşten gelir mi ki?
Bence yirmi beşten gelir.
Aynen.
Büyük ihtimalle gelecek.
Arkadaşlar yirmi beşten gelir mi?
yirmi beşe biriktirme. Görevim var mı?
yirmi beşi bir. Yok.
Bak bakayım.
Yok oğlum yok işte. Bakıyorum. Yok.
Mert, benim kuşatmayla sıcak bölgede görevim var.
Ama kuşatma yok.
İşte geldiği zaman ne olacak sence? Bayağı ben.
Oldu, aynı kutu oynayacağız.
Bayağı ben yirmiyi de açacağım. altı kutu biriktirdim. Olmadı, yirmiden bir şey geliyor. yirmiden.
Arkadaşlar yirmi beşten bir şey gelecek.
Mert dur, tek hesaplaşma oynamam lazım.
Tamam ben de o zaman o zaman bunu oynayacağım. <laughs> Ne yapabilirim?
Tek hesaplaşma oynamam lazım.
Nasıl bir hesaplaşmaymış? Elmas kapmacaymış benim. Oha bize low geldi. Oha oha oha. Uzak durun.
Nasıl geldi ya? Ben de Surge'la oynuyorum işte. O teşekkürler Rico.
Hadi dans edin. Adana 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 merkez patlıyor merkez.
Kaçıyorum kaçıyorum.
Çalımızı yok ettim. Çalımızı yok ettim. Ha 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 ha.
Burada koltuğu var. Şu anda yüküm bir olduğu için herkesten kaçmam lazım.
Selam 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 da selam.
Çünkü beni alma ihtimalleri var. Bir kere atlayayım.
Selam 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 da selam.
Az kalsın ölüyordum. Mert birazcık daha sessiz olabilir misin? Mert menzilim çok pis uzadı Surge'de.
Hadi tik al bütün elmasları al.
Hadi bum, lazer kılıcı.
Aferin.
Artık lazer kılıcı. Artık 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 lazer lazer kılıcı.
Ne oldu? Bom bom bim bam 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 bam. Ding. İşte bu, işte bu, işte bu. Lo'yu hiç kimse öldüremez. Öldürmek yok. İşte bu. Bildiğin elmas kapmaca gibi. Normal.
Ha ha ha.
Onu arkadaşlar işte.
Kazandım.
Üç. Oh kurtuldum arkadaşlar. Ama küfür.
Benim iki maç daha tek hesaplaşmada kazanmam lazım.
Benim benim otuz dört tane mi arkadaşım var?
Vay, El Primo bir git.
What? What's your name? What's your name? Mehmet
Ulti doldurmak üzereyim. Yahu bir gitsene. Gel şimdi gel.
Matrix. Matrix.
Hadi.
Arkadaşlar yüz abonede bu, bu hesabı vereceğim.
Arkadaşlar beni elli abone yap.
Ya da elli abonede bu hesabı vereceğim. yüz abonede beş kişiye falan Brawl Pass alacağım. O yüzden hızlı yüz abone yapın ha.
Ben ben yüz abonede Leon Crow Frank hesa-, Frank Sprout'lu hesabı vereceğim.
Şu an arkadaşlar yüz altı liram var. Yani bir yüz yetmiş taş alabilirim birisini.
Kendini al önce kendini. Sonra. Gel şimdi gel lan Jackie.
Ne oldu lan Nita?
Ve bu video beş dakikalık.
Ama oraya atayım. Hayır, buraya atsaymışım daha iyi olurmuş. Gelene sıkarım.
Hadi son bir maç.
Onu alamazsın Poco. Onu alamazsın Poco dedik o kadar. Ultimde kutu kır. Aa, Bali ölmeme imkansız. Ama öleceğim. Hayır. Git buradan. Uy. Bari. Allah'ım yarabbim nasıl Bali ölür? En azından dördüncü oldu.
Hayır, ben de Nita'yı öldüm. En azından seninkinin canı daha az. Ben öldürürdüm onu. Lou'yu.
Nita'ya ölen Surge.
Lou'yu bence ben Mert çıkartırım ya.
Ben yirmi beşe geleceğim.
Kanka sen kırsana Nita'ya, ben üşeniyorum ya. Anladın.
Penny Penny Penny. on altı canlı Penny'den kaçtı. Oha. Oha.
Ya da of. Tekrar oynaya basmayacağım. O zaman beni öldüren adamlar gelir.
Oraya ulti sallayacağım kesinlikle. Bum bum bim bim tam tam.
Arkadaşlar.
Seni Şöyle.
Yani bu videoya elli abone elli like gelirse Surge'li hesabı birinize vereceğim.
Hayır bu. Bana saldırma bu. Ben de öyle yapacağım.
Bir videoya elli abone elli like gelmesi lazım.
Ben de de. Ben öyle yapacağım. Bir de yüz abone de şey yapacağım. yüz abone de beş kişiye Brawl Pass alacağım. Ya da on kişi. Hayır. Ye. Seni böyle öldürmek daha zevkli.
Arkadaşlar Mert'in kanalından da abone olun. Merty Kacmaz onun kanalda.
Mert ye.
Merty yani Merty. Mert yazıyorsunuz, sonuna Y koyuyorsunuz.
Oo, ne güzel koydu.
altı tane yüküm var lan, hayırdır lan.
Combo yapmak istiyorum ikinizi. Dynamike aç gibi aç köpek gibi koşuyor. <laughs> Baksana. Sanki spor yapıyor. Belki de vitamin eksikliği var.
Lazer kılıcımı çıkardım.
Hayır ben sana niye de bomba dinamit atıyorum.
Lazer, lazer kılıcı, lazer kılıcı.
Bir dakika havalı ol. E ultimde tek yedi. Vay be. Vay.
Nerede bu adamlar? Heh, gördüm.
yirmi mi? yirmi mi?
Oğlum öleceksin zaten, bana gel bana. Bana gel oğlum, bana gel lan.
Ben bir şöyle beş bin kupa olayım, ne güzel olacak.
Işınlanmam açık olsaydı yanına gelirdim. Seni ben bir şöyle öldüreyim. Ha ha ha.
Arkadaşlar arkadaşlar çok eski çok eski hesabım beş yüz elli altı kupaydım. O beş bindeki büyük kutuyu abim açtı.
Şunu alayım ben.
Hiçbir şey çıkmadı.
<laughs>
Hiçbir şey. Ama bugün ben aç açacağım.
Arkadaşlar video biter. Hepiniz hoşça kalın.
Arkadaşlar benim de hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.